Selamun aleyküm. Şu an çatıdayım. Çatıyı üstüne torba atıyorum bir de. Tahtaları yaptım en son. Çünkü bunlar plastik olduğu için artık neyse tam olarak akril müdür nedir bunun ismi? Kırılabiliyorlar. Kırılmaması için bir de bir torba atayım dedim üstüne. Biraz daha sağlam olsun diye. Yani çok da bir şey kalmadı. Bayağı yoruldum. Başım öyle bağırıyor ki. Az önce yığıldım kaldım burada. Başım döndü. Çok kötü başım dönüyor. Bu aralar yükseğe ne zaman çıksam başıma bir şey vuruyor böyle. Başım dönüyor. Bilgisayar sanki böyle iptal ediyor kendini. Duruyor. Sonra birden kendine geliyor. Var ya kafamız, kafa diye bir şey kalmadı hiçbirimizde var ya. Yani vatansever insanlar şu anda çok zor durumda, ondan emin olabilirsiniz. Yani çok zor durumdayız Türk milleti olarak. Çünkü hain işten olunca kapı kilit tutmaz dedikleri çok doğru bir şey. Yani durumumuz çok vahim. Bunu anlamayanlar, hala anlamak istemeyenler uyandıklarında kafalarını taşlara vuracaklar ama inşallah o noktaya gelmeyiz. Ama artık öyle bir sıkıntı var ki içimizde, yüzümüzün gülmesi çok zor, mutlu olmamız çok zor bu durumdayken. Önce bu durumdan kurtulmamız lazım Allah'ın izniyle. Ama tabii kendimizi işe veriyoruz bir şekilde. Bir şey yapmaya çalışıyoruz ama beyin gitti artık, gidiyor yemin ederim. Tadım başım da ağrıyor. Neyse burayı en son bittiğinde zaten bunun videosunu akacağım size tekrar. Önden civataladım hatta, sonra buraya yapıştırdım. Şimdi de buralara, çünkü burada odun yoktu, e, civata getirdim ama civata atamadım. Şimdi buraya biraz silikon sıkacağım bir de üstüne. Tam böyle tutsun yani. Ondan sonra bunu atacağım üstüne doğru alttan gittiği yere kadar. Ondan sonra oradan alttan yine civatalayacağım. Altına bitmek üzere. Onu da birazdan size ekleyeceğim. Onu da göstereceğim size. Allah'a emanet. Görüşmek üzere. Şu an aşağısı böyle gözüküyor. Yani aşağısı diyorum. Çatının aşağısı yani. Yani terası üstü. Bir de tabii ki terasın bu aşağısı var. Ama şu an orada değiliz. Şu anda ev, oturma odasından dışarı çıktığımız terasındayız. Yaptığımız terasta. Bu. Tam yüzde yüz daha bitmedik. Takılacak birkaç şey daha var. Ama gözükmesi böyle. Tam olarak bittik mi tekrar video çekeceğim. Şunu da göstereyim. Yükseltilmiş sebze yatakları. Ve burada daha burada bayağı şey var. Önde bayağı sebze yatakları var. Sebze yatakları derken onlar o kadar yükseltmiş değil aslında ama orada da var. Yani hayırlı günler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.